Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Yepyeni bir warband mod inceleme videosunda daha sizlerle beraberim. Evet, warband modları incelemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden hala warband diye soracak olursanız 7'den 70'e bilgisayara iyi olmayan arkadaşlarımın, bilgisayara kötü, çok iyi olan arkadaşlarımın, yeterli seviyede olmayan arkadaşlarımın vesaire vesaire pek çok kişinin hala daha warband oynayabildiği, warband oynamaktan keyif aldığı, çok yüksek sistem gereksinimlerine ihtiyaç duyan modlarla beraber hiç sistem istemeyen Commodore 64 ile bile oynayabileceğiniz modlara sahip olduğundan dolayı warband hala günümüzde hala popüler, hala da seviliyor. Ben de oynamaktan çok keyif alıyorum ve birbirinden çeşitli bir mod kütüphanesi olduğu için de çok da keyifli videolar, içerikler, oyunlar, hikayeler çıkıyor sevgili dostlar. Bugün oynayacağımız mod dediğim gibi Kurtuluş Savaşı modu. Pek çok yenilik eklenmiş moda. Ben çok eskiden oynamıştım. Onun üzerine işte asker olarak katılma gelmiş ordulara Kuvayi Milliye eklenmiş, cephe kurma eklenmiş, Kuvayi Milliye'nin gizli sığınakları oyuna eklenmiş, ikramiye verme eklenmiş askerlere, Azerbaycan eklenmiş, Türkiye haritası düzenlenmiş, atlar, zırhlar, silahlar eklenmiş vesaire vesaire. Şimdi hemen şuradan karakterimizi oluşturalım. Babamız bir kumandandı. Biz de kumandandık. İşgalden kurtarmak. Hızlıca seçimlerimizi yaptık. Kaydetmeden çıkma hakkımız elbette ki olsun. Çünkü biz ne yapacağız? Geleceğiz burada abi bir mod tanıtımı gerçekleştireceğiz. Şimdi adımızı da klasik olarak bir Kamil Paşa yapalım şöyle. Eski günlerdeki gibi. Tamam diyelim ve rastgele bir tane yüz seçelim. Abi bak burada tekte buldum ben mesela. Gerçi bu değil. Mustafa Kemal Atatürk'ün yüzü var. Çok eskilerde denk gelmiştim. Aha, ben yine bak yine şey yaptım. Rastgele seçimlerde Atatürk'ün yüzünde burada şey yapabiliyoruz, seçebiliyoruz. Geliyor yani bize. Saçıyla sakalıyla falan oynarsanız da tamamen Mustafa Kemal Atatürk'le oynama imkanına da sahip olursunuz. Şimdi şuradan rastgele şöyle bir yüz seçelim. Ve Yunanistan tarafına giden bir kervana katıldın diyelim. Haydi bakalım, Anadolu sınırına geldik. Şimdi sevgili dostlarım, göründüğü üzere haritamız bu şekilde. Burada Yunanistan mevcut. Bu tarafta Fransa var. Yukarıda bir Rusya mevcut. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Bu liman şey miymiş? Yani şehir ya da kale. Bu bölgede bir Ermenistan mevcut. Göründüğü üzere Ege bölgesi yine Yunanların hakimiyetinde. Burada bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hüküm sürdüğü bir yer mevcut. İstanbul Osmanlı'da. Burada yine bir Fransa mevcut. Ruslar aşağıya kadar inmiş. Ortalık çok karışmış. Büyük Britanya yani Birleşik Krallık burada mevcut derken bir de oyuna Azerbaycan eklenmiş. Azerbaycan'da Azerbaycanlı kardeşlerimizin isteği üzerine Eklendiği söylenmiş modun yapımcısı tarafından. Şimdi şurada asker ağaçlarını biz görebiliyor muyuz abi? Bir işe giriş desek cephe kurumu. Nasıl yani? Aa, burada bir dakika. Bütün askerlerini al ve uzaklaş. Cephe görevlisi var. %98 diyor. Bir dakika, bu neymiş? %100 oldu cephe görevlisi. Neyse, buna biraz ilerleyelim bakalım. Şimdi raporlarda asker ağaçlarını görebiliyor muyum? Göremiyorum galiba. Peki o zaman biz kendimiz şey yapalım. Şimdi şu karakterimizi ilk önce... Oo, ses çok yüksek. Karakterimizi önce biraz seviyesini arttıralım. Şöyle hızlıca bir 30, 10 çok, neyse tamam, çok da arttırmamışız ya. Şimdi askerlere ve şeylere bakacağız hızlıca. Osmanlı askerlerine bakacağım ilk önce. Sonra meclis askerlerine bakacağım ve Azerbaycan askerlerine de bakacağım. Bu sebeple ilk etapta gelelim şuradan bir envanterimize de biraz para ekleyelim. Bak ateşli şeylerimiz, hücum tüfeğimiz falan var. Gayet iyi aslında ha. Şimdi Gulumlar tarafından biraz acemi toplayalım. Şöyle bağış yapıp bir daha alsak. 2000 dinar veriyoruz abi ya. Çok para veriyoruz. Daha doğrusu yok, akçe veriyoruz pardon. Dinar nereden çıktı? Hala aklım şeyde. Warband'da. Ne oldu abi? Şeylere takıldık. Baba daha yeni başladık. Siz nereden geliyorsunuz ya? Neyse şöyle savaş... Oğlum boşa sıktın. Harbiden daha demin adamın içinden mi geçti o mermi? Ne oldu? Neyse seviyemizi arttırdık ya. Hızlıca tek de alabiliyoruz adamları. Şurada bu kadar galiba asker bize yeter. Azerbaycan askerleri direkt... Şunların isimlerini de değiştirseydiniz be abi. 8 tanesini veteran, 8 tanesini de... Bak bunlar okçuya dönüşüyor. Abi şunların harbiden bir isimlerini güncelleseydiniz be. Hani çok zor olmamalı şunların isimlerini ayarlamak. 4 tane atlı, 4 tane tüfekli. Buradan bunlar da muhafıza dönüşüyor. Asker ağaçlarını pek de güncellememişler. Azeri Memlük mü? Peki. Azerbaycan askerleri göründüğü üzere bu şekilde sevgili dostlarım. Bunları hemen dağıtalım. Gitsinler Azerbaycan'ın özgürlüğü için savaşsınlar. Şimdi gelelim biz meclis askerlerine. Buradan hemen kimse birliğime katılmak istemedi mi? Gerçekten mi? Ayıp ettiniz yalnız. Ha. Bak ben Amasyalıyım. Amasya civarından iyi şey toplamam lazım. Asker toplamam lazım.
Bu kadar yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi Türk yiğitleri, Türk Acemi Subay. Bak bunları güncellemişler. Böyle 10 kişiyi, 11 kişiyi savaş meydanı öncüsü yapalım. Yiğit Türk askeri yapalım. Kalan 7 kişiyi Türk nişancısına dönüştürelim. Türk nişancıları da Türk keskin nişancısına dönüşüyor sevgili dostlar. Bu askerlerimiz bu şekilde. Şimdi diğer tarafa hücum atlısı, Türk acemi askeri, Türk hücum askeri. Biraz şu birlik isimlerine şey verseydiniz keşke ya, önem verseydiniz. Türk süvarisi. Ya zaten 136 megabaytlık mı ne bir mod. Yani o yüzden zaten çok bir şey beklemiyorum moddan. Hani düşük sistemi olanlar ama Warband'da bir yenilik arayanlar aslında şey yapılabilir. Şimdi İstanbul var, Osmanlı'nın sadece orada şeyimiz var. Peki biz şehirlerden asker alabiliyor muyuz? Alamıyoruz ama İstanbul Hanı'na bir gideriz. İstanbul Hanı, standart Warband Hanı. Pek çok şehir böyledir diye tahmin ediyorum abi. Aha çıkamıyorum handan. Şehir meydanına gidelim bari abi biz. Tapla çıkamadım abi. Şehir de değiştirilmemiş. Biz şuradan pazar yerine gidelim. Silah tüccarına bir bakalım. Yeni eklenen silahlar var mı burada? Yok. Zırh tüccarında yeni eklenen zırhlar var mı? Yok. At tüccarında da yeni eklenen atlar burada mevcut değil. Nerede abi bu yeni eklenen atlar, tüfekler? Bak Mustafa Kemal Paşa ve askerleri burada. Şimdi kalede bir Mustafa Kemal Paşa'mızı ziyaret edelim. Atatürk galiba şu üstte olmayan da aynen. Konstantinos Demersis. Burada ne işin var? Lord Castor'um. Baba şunları bir düzeltseydiniz be. Bak Mustafa Kemal Paşa'nın yüzü. Hizmetinizdeyim efendim. Ankara'nın lordu. Lordum. Size kılıcımı sunmaya geleceğim de. Beyza Hanım merhabalar size de. Burada bir pazarımız var. Pazar yerinde yeni silahları ben denk gelemedim. Yani hala eski silahlar, eski zırhlar burada. Bak şurada bir Rus atı var ama seçilemiyor. Oyun çökmez umarım. Harbiden oyun mu çöktü? Ne oldu? Heh. Ne oldu lan? 3600 akçe kaybettim. At, aha bak, bak tıklanmıyordu üzerine ya. Vay arkadaş, 3600 akçeyi boşu boşuna verdik. Burada bir Fransızlar var. Fransızlardan da biraz asker alalım mı? Bir de Fransızlara bakalım. 7 kişi. Malatya'dan da kimse gelmiyor da biz alırız abi.
Alamadık mı? 7 tane Fransız askeri var. Fransız avcısı. En azından zırhlarını falan düzenlemişler. Hani sağ olsunlar. Atlı nişancı, kıdemli atlı nişancı. Atlı nişancının atı yok. Fransız süvarisi ve atlı nişancı. Bu şekilde Fransız askerleri de. Yunanlara almaya gerek yok. Bir de Birleşik Krallık'a bakalım. Birleşik Krallık'ta neler var? Bir de onları inceleyelim sevgili dostlarım. Böyle bir nostalji şeyi yapalım. Şimdi burada yayalar ve avcılar var. Avcılardan... Oğlum bunların zırhları aynı lan. Harbiden zırhları aynı bunların. Birleşik Krallık kıdemlisi. Hey yavrum hey. Birleşik Krallığın süvarisi. Kaç kademe koydunuz oğlum bunları? Abi süvarilerde şey yok. Acaba meydan savaşında mı gelecek bunlar? Dur bakayım. Şöyle CTRL-T yapalım, bir haydut grubu arayalım. Gel bakayım çapulcu. Şimdi süvarilerde süvari var mı? Yok, süvarilerde yok gibi. Fransız süvarisi ha, var. Peki. Şöyle bir de savaşımızı yapalım. Beni izle. Burada kal, atış serbest diyelim. Bunlar acaba düz mü gidiyor? Oğlum ok gibi gidiyor bu. Harbiden ok gibi gidiyor. Doldur baba. Sıkıntı oğlum bu. Tam Türk keskin nişancıları var Allah'tan ki alıyor. Yoksa biz sıkıntı yaşayacağız burada belli. Ateşli silahlar. Oo, 4 lan benim ateşli silahlar. Ateşli silahlar da hiç yokum oğlum ben. Dur, ateşli silahlar yeteneğimi arttırırsam aslında keyifli bir atış yapabiliriz. Dur bir dakika. Şimdi taba bas çık. Karakterden ateşli silahları biraz boostla abi. En azından bir 150-200 yapalım. Şunu hemen hızlıca şöyle. Klikler biraz size gelecek. Rahatsız edici olabilir. Kusura bakmayın efendim. Ama eski warbandçılar şu tıklama hızını iyi bilirler. <laughs> Ay. Biraz boş bir mod olmuş abi. Yani hani olmasa da olur bir mod. Ama dediğim gibi 136 megabaytlık bir mod. Çok da öyle bir şey beklememek lazım. Gel bakayım dayı. Şimdi biraz daha iyi ateş edebilirim diye düşünüyorum. Beni izleyin oğlum. Ama zırhlar falan güzel olmuş. O kadar da şey değil. Bir tek zırh eklenmiş zaten askerlere. Ama o zırhları keşke biz de pazarlardan alabilseydik. Daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Bence daha keyifli olurdu. Geliyor musunuz benimle?
Dur bakayım şimdi. Bak o şey biraz daha daraldı. O ne lan? Bomba mı attınız? Aa bomba. Aa! Türk süvarileri bomba mı atıyor lan? Ha, bomba atıyorlar vallahi. Oğlum dibindeki adam nasıl denk getiremedin onu? Biraz da warband modları değil de Bannerlord modları da incelemek lazım galiba. Bu videonun altına incelememi istediğiniz modlar varsa sevgili dostlar onları da yazarsanız memnun olurum. O modların da bir incelemesini çekeriz. Warband veya Bannerlord. Bu videoluk bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani alternatif senaryolu oynayabileceğiniz bir mod yapmışlar. Burada bir dakika bir şeye bakacağım sadece. Sultan Mehmet. Aynen Vahdettin de burada. Vahdettin'in yüzünü yapmışlar mı peki? Aa, giremiyorum. Yani şey var çünkü. Turnuva var değil mi orada? Peki. Osmanlı askeri, Osmanlı avcısı, atlı nişancısı falan filan. Yani Osmanlı'nın da öyle askerlerini pek yapmamışlar, uğraşmamışlar. Neyse. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Modun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Burada Kuvaycıların kampı varmış bu arada ama 0 kişi. Şurada da bir Kuvayi Milliyecilerin kampı var. 0 kişi. Bir de bizim şurada bir yerde biz kendi cephemizi mi kurmuştuk? Bir şey yapmıştık. Her neyse. İşte olay bundan <laughs> ibaret. Gördüğünüz üzere. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın sevgili dostlarım.